Değiştirilir onu anlatacağız. Şimdi vites geçişlerinde her zaman debriyajı kullanıyoruz. 1'de, 2'de, 3'te fark etmez. Bütün viteslerde önce debriyajı dip noktasına kadar, sonra örneğin 1'e geçirdim. Hem viteslerimizi göstereyim size. Debriyajdayken ayağımız eğdik. Kolu kendinize doğru çekiyorsunuz. Öne ittiniz 1. Eğimli şekilde düğme gibi düşünün. Aşağıya çekiyorum 2. Hepsinde debriyajı kullanacağız. Sonra boşluğa düşürüyorum. Karşısı 3. Hiç sallamamıza gerek yok. Onun direkt altı 4. Tekrar boşluk. Yan koltuğa doğru, muavin koltuğu diyelim ona da. Ona doğru eğdim öne 5. Geri vites de aynı. Yine boştan geçireceğiz. Vitesimizi muavin koltuğuna eğdik. Geri. Her viteslerimiz debriyajın son dip noktasında oluyor arkadaşlar. Eğdim, 1'e attım. Örneğin kalkış yapacağım. Düz yoldayız. Düz yol ve yokuş biraz farklıdır. Düz yoldayken önce frenimizi kaldırıyoruz. Sonra debriyajımızı küçük küçük kaldırıyoruz. Hiç gaz vermeye bile gerek yok arkadaşlar. Debriyajımı bırakmıyorum. Araba ta ki biraz harekete geçene kadar. Şu an örneğin harekete geçtik. Artık debriyajımızı bıraktık. Gazla destekliyoruz. Şimdi 2'ye geçiş yapacağız. Arabamızın hızı biraz 15-20 kilometreye çıktığında motorun sesi değişiyor. Ne yaptık? Debriyaja dip noktasına kadar bastık. Eğimli şekilde çekiyoruz. 2'ye. Sonra yine aynı şekilde debriyajı yavaşça kaldırırken gazla destekliyoruz. Dönüş yapacağım. Ne yapıyorum? Tekrar 1'e alıyorum çünkü arabam yavaşladı. Direksiyonumu tam çevirdim. Sadece debriyajla dönüyoruz. Hiç gaz vermiyoruz dönüşlerde. Direksiyon tekniğini göstermiştik. Bıraktım. Yavaşım ama direksiyon kendi yolunu buldu. Düzleşti. Biraz hızlandırıyorum aracı. Tekrar debriyaj. Dip noktası. Sadece debriyaj. 2'ye çektim. Kaldırmaya başlarken debriyajı gazla destekliyorum. Bu kadar.